İspermeçet otuz metre boyunda dev bir balina Akdeniz'de gezerken yasak bölgelerde avlanan balıkçıların ağına takıldı. Onu kurtarmaksa İtalyan sahil güvenlik görevlilerine düştü. Dev balina adeta kurtarıldığını hissetmiş olacak ki uysalca özgürlüğüne kavuşmayı bekledi.
Dev balina balık ağına takıldı, adeta yardım ister gibi İtalya açıklarında durdu kaldı. Onu kurtarmaksa sahil güvenlik ekiplerine düştü. otuz metrelik memeliyi bölgedeki deniz kaplumbağalarını inceleyen biyologlar fark etti. Balıkçıların yasak bölgede kullandığı ağlar dev balinanın kuyruğuna dolanmıştı. Sahil güvenlik ekiplerine haber verildi. Ekipler tecrübeliydi. Bıçaklarıyla daldılar, titiz bir şekilde çalışmaya başladılar. O anlar böyle kayıtlara geçti. Dev balina kurtarıldığını adeta hissetti. Dalgıçlar ağı keserken uysalca bekledi özgürlüğüne kavuşmayı. Zavallı balina kuyruğundaki yükten kurtulunca Akdeniz'in maviliklerine geri döndü.